İyi günler değerli öğrenciler. Bugün mikrobiyolojik tanı yöntemleriyle ilgili ikinci dersimizde önce hasta organizmadan alınmış olan muayene maddesi yani örneğin makroskobik ve mikroskobik incelenmesiyle hastalık nedeni olan mikrobun kültür yapılarak, yapılarak üretilmesini göreceğiz. Daha sonra ise kan serumunda antikor aramaya yönelik olan serolojik testlerden söz edeceğim. Hasta organizmadan teşhis için alınan mikrobiyolojik muayene maddesi önce çıplak gözle yani makroskobik olarak incelenir. Örnek içinde cerahat, kan, müküs ve bulanıklık varlığı ve renk değişikliği veya bazen doğrudan parazitlerin görülmesi tanıda önemlidir. Mikrobiyolojik örnek daha sonra mikroskobik incelemeye alınır. Bunun için temiz bir lam üzerinde preparat hazırlanır. Kullanılan lamların çok temiz, yağsız ve çiziksiz olması gerekir. Lamlar yüzde ellilik alkolde temizlenir ve temiz bir bezle ya da alkolde yakılarak kurutulurlar. Her işlem için yeni bir lam kullanılması tercih edilmelidir. Mikroskobik inceleme muayene maddesinden yapılabileceği gibi kültürlerden veya biyopsi otopsi parçalarından da hazırlanıp yapılabilir. Mikroskobik inceleme ya doğrudan boyasız taze inceleme şeklinde veya preparatı boyayarak yapılır. Boyasız taze incelemede muayene maddesi sıvı ise pipetle bir iki damla lam ortasına konur, gerektiğinde örnek santrifüje edilip sediment de kullanılabilir. Örnek katı ise öze ile bir parça alınıp lam ortasında bir damla serum fizyolojik ile ezilerek homojen hale getirilir ve üzerine lamel kapatılır. İdrar, boz, dışkı, balgam, cerahat ve genital sekresyonlardan boyasız, taze, doğrudan inceleme yapılabilir. İkinci aşama mikrobiyolojik örnek veya kültürlerden yapılan preparatların boyanarak incelenmesidir.
Boyanacak preparatı hazırlamak için biyopsi veya otopsiden alınan bir iki milimetre küp kadar parçacık iki lam arasında ezilir veya doku parçası lama sürülerek ince bir yayma hazırlanır. Ayrıca muayene maddesinden veya kültürde üremiş mikrop kolonilerinden öze ile alınarak temiz ve alevden geçirilmiş lamın ortasına bir santimlik alana yayılarak preparat hazırlanır. Hazırlanan preparat mutlaka havada kendi halinde kurutulmalıdır. Yaş iken bek alevine daldırılmaz, etrafa sıçrayıp tehlikeli olabilir. Daha sonra lam üzerine konmuş olan materyalin cama yapışmasını ve boyarken akıp gitmemesini sağlamak için tespit işlemi yapılır. Preparatta tespit işlemi ya lamın alt yüzü bek alevinden üç dört kez geçirilerek yapılır ya da daha çok dokudan hazırlanan preparatlarda olduğu gibi lam alkol içinde on dakika bekletilerek tespit edilir. Hazırlanan preparatlar daha sonra uygun bir boyama yöntemi seçilerek boyanır ve mikroskopta incelenirler. Mikrobiyoloji laboratuvarlarında mutlaka bir boyama köşesi bulunmalı, tüm boya şişeleri set halinde bir evye başına konmalı, çelik veya porselen küvet içinde boyama yapılmalıdır. Mikrobiyolojik tanı yöntemlerinin en önemlisi kültür yöntemleridir. Burada mikrobik hastalığın nedeni olan etken mikroorganizma üretilmeye ve hastalandırıcı olduğu kanıtlanmaya çalışılır. Bunun için usulüne uygun olarak alınan kültür örneği hiç bekletilmeden hızla laboratuvara ulaştırılır ve hemen uygun besiyerlerine ekilirler. Mikroplar ve bunların yaptığı hastalıklar çok çeşitlilik gösterdiğinden uygulanan kültür yöntemleri de araştırılan mikroba göre çeşitlilik gösterir. Etken mikrobun üretilmesinde besin ortamı, üreme sıcaklığı, üreme süresi ve ortamın oksijen yoğunluğu önem taşır. Mikropların üretildiği besin ortamları iki tiptir. Birincisi canlı ortamlardır. Döletli yumurta, doku kültürleri ve deney hayvanları gibi. Bunlar daha çok virüs üretiminde kullanılırlar. Cansız ortamlar veya genel adıyla besiyerleri ise bakteri, mantar ve bazı parazitlerin üretilmesinde kullanılırlar. Besiyerleri biçimlerine göre katı, sıvı, yarı katı ve yarı sıvı olabilirler. Ayrıca kimyasal içerikleri ve kullanım amaçlarına göre e, genel üretim besiyerleri ve özel besiyerleri vardır.
Kanlı agar en çok kullanılan genel üretim besiyeridir. Özel besiyerleri ise özgül, seçici, ayırtıcı ve ayıraçlı olmak üzere dört tiptir. Tüberküloz etkenini üretmede kullanılan Löwenstein özgül bir besiyeridir. Sadece mantarları üretip bakterileri baskılayan Sabouraud ise seçici bir besiyeridir. Bazı mikropları farklı görünümde üreten, örneğin laktoz pozitif bağırsak bakterilerinin kırmızı mor koloni yapmasını sağlayan E M B agar ayırtıcı bir besiyeridir. Bakteri identifikasyonu için biyokimyasal incelemelerde kullanılan T S I üreli besiyeri ise ayıraçlı besiyerleridir. Etken mikrobun üretilmesinde ikinci önemli faktör ortamın sıcaklığıdır. Besiyerlerine ekilen kültürler otuz yedi derecede çalıştırılan etüv içinde inkübe edilirler. Ancak mantarlar yirmi yirmi beş derecede oda ısısında ürerlerken bir bağırsak patojeni olan Campylobacter ise kırk iki derece gibi yüksek bir ısıda üreyebilir. İnkübasyon süresi genel olarak pek çok kültür için yirmi dört saattir. Ancak üreme olmadığı takdirde kırk sekiz saate kadar kültürler inkübe edilmelidir. Hatta bazı özel durumlarda, örneğin tüberkülozda üç altı hafta, mantarlarda iki üç hafta, bruselloziste üç hafta beklemeden üreme olmayan kültürler atılmamalıdır. Üreme ortamının oksijen yoğunluğu araştırılan etken mikroba göre ayarlanmalıdır. Mikropların çoğu aerop olup normal hava oksijeninde üreyebilirler. Ancak oksijen varlığında üreyemeyen, hatta ölen anaerop bakteriler ise içinde özel gaz karışımı bulunan anaerop kavanozlar içinde üretilirler. Tüm bu işlemlerden sonra kültürlerde üremeler değerlendirilir. Normal flora içermeyen ve steril olması gereken kan, beyin omurilik sıvısı, idrar, doku gibi muayene maddelerinin kültürlerinde üreyen mikroplar hastalık etkeni olarak kabul edilirler. Balgam, dışkı, deri gibi örneklerde ise hastalık etkeni mikroplar normal flora ile birlikte üreyeceklerdir. Buradan etken olan mikrobun saf kültür halinde ayırt edilmesi gerekir. Kültürde üretilmiş ve saflaştırılmış mikrobun hastalık etkeni olarak kabul edilebilmesi için adının konulması, yani identifikasyonunun yapılması gerekir.
Mikrop identifikasyonunda genel olarak izlenen yol ise şöyledir. bir. Morfolojik özelliklerin incelenmesi. Makroskobik olarak mikrobun katı besiyerindeki koloni özellikleri veya sıvı besiyerindeki üreme şekli tanımlanır. Daha sonra boyalı preparatlar hazırlanarak mikrobun şekli, büyüklüğü, dizilişi, kapsülü, spor varlığı, e, gram pozitif veya negatif veya asidorezistan boyanma özelliği pozitif veya negatif gibi boyanma özellikleri saptanır. İkincisi fizyolojik özelliklerin saptanmasıdır. Burada araştırılan mikrobun optimal üreme ısısı, üreme hızı, aerob veya anaerob olduğu belirlenir. Üçüncüsü ise biyokimyasal incelemelerdir. Bunlar mikrop identifikasyonunda büyük önem taşır. Bu amaçla saf kültür halindeki etken mikrobun çeşitli şekerleri fermentasyonu, hidrojen sülfür oluşturması, katalaz, oksidaz, üreaz gibi enzim varlıkları, çeşitli antibiyotiklere duyarlılıkları uygun besiyerlerinde uygun ayıraçlarla test edilir ve sonuçları değerlendirilir. Yeni mikrobiyolojik tekniklerde biyokimyasal incelemeler otomasyon sistemlerinde ve çok sayıda maddeyle test edilerek çok kısa sürede incelenebilmekte ve sonuçlar bilgisayarlarda değerlendirilmektedir. Patojenite incelemeleri ise gerektiğinde araştırılan mikrobun patojen olup olmadığının deney hayvanı üzerinde test edilmesidir. Bu amaçla fare, kobay, tavşan gibi deney hayvanları kullanılır. İmmünolojik incelemeler, üretilen mikrobun özgül antiserumlarla muamele edilerek antijenik özelliğinin ve serotipinin belirlenmesidir. Değerli öğrenciler, mikrobik hastalıkların tanısında muayene maddesi alınıp bunda etken mikrobun gösterilmesi, üretilmesi ve tanımlanmasının çok önemli olduğunu ve kesin tanı koydurucu olduğunu gördük. Ancak enfeksiyon hastalıklarında etken patojeni göstermek, üretmek çok zordur ve her zaman da mümkün olamamaktadır. Etkenin üretilemediği durumlarda özgül immün cevabı ortaya çıkaran ve antijen antikor birleşmesi esasına dayalı serolojik testlere başvurulmaktadır. İmmün cevap olaylarının keşfedildiği zamandan beri enfeksiyon hastalıklarında etkene karşı oluşan özgül antikorları gösteren serolojik testler teşhis amacıyla kullanılmıştır.
Yakın zamana kadar sadece birkaç çeşit olan bu testler günümüzde daha da geliştirilmiş ve çok yaygın kullanım alanı bulmuşlardır. Üstelik sadece özgül antikor aranması değil, mikrop antijenlerin aranmasında da kullanılabilmektedir. Ayrıca bu deneyler sadece serumda değil, gerektiğinde diğer vücut sıvılarında veya sekresyonlarda da uygulanabilmektedir. Serolojik testlerde antikor varlığını göstermek kadar antikor düzeyinin belirlenmesi de önemlidir. Bu nedenle çoğu enfeksiyon hastalığında antikor miktarını belirlemek için serum sulandırımları yapılır. Örneğin serum önce yarı yarıya, daha sonra dört, sekiz, on altı, otuz iki kez sulandırılarak veya daha fazla sulandırılarak titre edilir. Serolojik deneylerde kullanılan serumun hazırlanması için arter veya ven kanı çok temiz veya mümkünse steril tüplere konur. Pıhtılaşma için oda ısısında otuz dakika bekletilir. Serum ayrışınca steril bir cam çubuk veya pipetle tüpe yapışık kısımlar ayrılır ve bin beş yüz R P M devirde on on beş dakika santrifüje edilir ve pıhtı çöktürülür. Üstteki serum steril bir pipetle steril başka bir tüpe aktarılır. Tüp kapalı tutulur ve buharlaşması önlenir. Serum berrak, hemolizsiz ve steril olmalıdır. Serum ya hemen deneye alınır ya da yirmi dört saat içinde kullanılacak ise artı dört derecede buzdolabında bekletilir. Daha sonra kullanılacak ise eksi yirmi derecede saklanmalıdır. Serumda dondurma çözme işlemi bir defadan fazla yapılmamalıdır. Bunun için bir serum örneğinden kaç deney çalışılacak ise o kadar fraksiyonu ayırarak dondurmak en iyisidir. Deneyin güvenliği açısından tüm serolojik testlerde pozitif ve negatif kontroller birlikte çalışılmalıdır. Serolojik testler çok çeşitlidir. Bunlardan presipitasyon deneyleri suda eriyebilen partikül halindeki antijenlerin elektrolitli ortamda özgül antikorları ile karşılaştıklarında onlarla birleşerek ince, granüllü bir çökme oluşturması esasına dayanır. Bu testler tüpte dilüsyonlu veya daha çok bir jel veya agar içinde yapılırlar. Şekilde de gördüğümüz gibi iki üç milimetre çaplı ince bir tüpe az miktarda bilinen bir bağışık serum yani antikor konur. Üzerine yavaşça antijen ilave edilir. otuz yedi derecede iki saat ve arkasından bir gece artı dört derecede bekletilince iki sıvının birleştiği yerde bir presipitasyon halkası oluşması aranan antijenin var olduğunu gösterir.
Bu tip deneyler özellikle besin kontrolünde, et ürünlerinde uygun olmayan et kaynağının tespitinde, adli tıpta kuşkulu lekelerin insan ya da hayvana ait olup olmadığını araştırmada, hasta salgılarında etken mikroba ait antijen aramada ve laboratuvarda bazı bakterilerin serotiplendirilmesinde kullanılabilmektedir. Aglütinasyon deneyleri ise yüzeylerinde doğal olarak antijen taşıyan bakteri, eritrosit gibi hücreler ile veya yüzeylerine yapay olarak çeşitli antijenler kaplanmış özel eritrositler veya lateks, bentonit gibi sentetik partiküllerle yapılır. Bunlar taşıdıkları antijenlere karşı antikor içeren serum veya vücut sıvıları ile karşılaştırılınca birbirlerine yapışarak gözle görülebilen aglütinasyon denen parçacıklar halinde çökerler. Aglütinasyon deneylerinde kullanılan antijenin kaliteli olması gerekir. Ayrıca deney niceliksel yani serum titrasyonu yapılarak çalışılır. Aglütinasyon deneyleri lamda veya tüpte yapılabilir. Lam aglütinasyonu temiz bir lam veya plak üzerine steril pipetle bir damla bilinen antijen veya antikor solüsyonundan konur. Yanına test edilecek olan materyalden bir damla konarak bir buçuk santim çapında bir alana yayılarak şekilde kürdanla karıştırılır. Lam aşağı yukarı ve sağa sola hareket ettirilerek bir iki dakika içinde kümeleşme olup olmadığı gözlenir. Kümeleşme aranan antijen veya antikorun varlığını yani deneyin pozitif olduğunu gösterir. Ancak aynı anda pozitif ve negatif kontrol lam aglütinasyonları yapılarak ve de süresi içinde değerlendirmeye özen göstererek yalancı reaksiyonlar ayıklanmalıdır. Tüp aglütinasyonu daha duyarlı ve niceliksel özelliktedir. Ancak sonuç yirmi dört ila kırk sekiz saatte alınabilir. Tüp aglütinasyonu için serum istenilen oranlarda sulandırılır. Uygun antijen tüm tüplere aynı miktarda ilave edilir ve inkübasyona tabi tutulur. İnkübasyon sıcaklığı ve süresi deneye göre değişebilir. Çoğunlukla otuz yedi derecede yirmi dört saattir. Değerlendirmede dipte çöküntü şeklinde kümeleşmelerin varlığı incelenir. Aglütinasyonun görüldüğü en son serum dilüsyonu deneyin titresi olarak sonucu ifade eder. Aglütinasyon esasına dayanan deneylere birkaç örnek verelim. Brusellozis tanısında kullanılan Rose Bengal, Çeşitli lateks lam aglütinasyonları ki bunlar S R P ve streptokok tip tayinlerinde kullanılır. Kan grubu tayini, salmonellozis tanısında kullanılan Gruber-Widal, brucellozis tanısında kullanılan Wright ve Rickettsia hastalıklarının tanısında kullanılan Weil-Felix tüp aglütinasyon deneylerine birer örnektir. Diğer bir serolojik test grubu yeni geliştirilmiş olan işaretlenmiş antikor deneyleridir. Eski teknikler ile çok düşük düzeydeki antikor varlığını ortaya koyma şansı çok azdır. Ancak işaretlenmiş antikor deneyleri dediğimiz bu gruptaki gelişmiş yeni tekniklerle çok az miktarda bile olsa antikor veya antijen varlığı gösterilebilir, hatta ölçülebilir. Üstelik bu deneylerde aranan antikorun hangi sınıf olduğu, kısaca immünoglobulin G, immünoglobulin M veya immünoglobulin A olup olmadığı ortaya çıkarılabilir. Bu da enfeksiyonun seyri ve tipi, yani akut veya kronik olup olmadığı hakkında güvenilir bilgi verir. Bu grupta enzim immünoassay, radyoimmünoassay ve floresan antikor teknikleri yer alır. Bunlardan enzim immünoassay işaretli antikor deneyleri son yıllarda en geniş kullanım alanı bulmuş çok hassas bir serolojik test yöntemidir. Antijen antikor birleşmesinin ortaya çıkarılması için ortama enzimle işaretlenmiş ikinci bir antikor konur. Enzimle işaretli anti-immünoglobulin yapısındaki bu ikinci antikor ortamdaki immün komplekse bağlanır. Enzimin etkilediği sübstratın eklenmesiyle renk oluşumu temelde bir spektrofotometre olan özel bir enzim immünoassay okuyucusunda değerlendirilir. Enzim immünoassay pek çok mikrobik hastalığın tanısında kullanılmaktadır. Özellikle mikroskobi ve kültür yöntemleriyle gösterilmesi çok zor olan bakteri, virüs, parazit ve mantar enfeksiyonlarında hem özgül antikor aranmasında hem de mikrop antijenlerinin saptanmasında mikrobiyoloji laboratuvarlarına kolaylık ve yenilik getirmiştir. Ayrıca enzim immünoassay, hormon, ilaç düzeyi, tümör marker tayininde kullanılabilen immünolojik bir testtir. Değerli öğrenciler, mikrobiyoloji derslerimizi burada tamamlamış bulunuyoruz. Televizyon derslerinde size aktardığımız bilgilerle birlikte kitaplarınızdaki ünitelerinizde dikkatli bir şekilde okumanızı öneriyoruz ve sınavlarınızda sizlere başarılar diliyoruz. Hepinize iyi günler.